Anneler ve babalar olarak, insanlar üzerinde sözü tesiri bulunan muallimler olarak, yöneticiler olarak şeytan politikasından yana mıyız? Allah'ın rahmetinin genişliğini gösteren siyasetten yana mıyız? Bunu oturup düşünmek zorundayız. Çocuğuna bir anne kaç kere sen benim Meryem umudumsun, sen benim Selahattin umudumsun diye kaç kere söyledi? Kaç kere de senden adam olacağı yok, hala filan işi yapmadın diye kaç kere söyledi? Her anne bir liste çıkarmalıdır. Her baba bir liste çıkarmalıdır. Her öğretmen, muallim bir sözlük çıkarmalı. Öğrencisiyle, oğluyla, kızıyla bir ay içinde kaç kere umut aşısı yapıyor, kaç kere de fare böcek zehiriyle kullanılmayacak kadar ağır sözler kullanılıyor. Her anne ve baba bu muhasebeyi yapmalıdır. Yüz kere en basit hayvan seviyesine indirgediğin filan türden işte adam, filan cinsten mahluksun dediğin çocuktan Sultan Fatih olmayı beklemek kadar çılgın bir hayal olur mu? İnsanlar kediyi, köpeği, daha vahşi hayvanları bile kahramanlaştırıp koca koca neredeyse insana benzetmek için kediye, köpeğe, daha büyük ayıya ve benzeri vahşi hayvanlara bile hadi cicim, hadi cicim, atla, sıçra, yalvar diye okşayarak nasihat ediyorlar. Ayıya bile söz söylenen bir zamanda, ayıya bile haydi haydi diye nakış yapılan bir zamanda doğurduğu çocuğa ayıya söylenmez sözleri söyleyen şeytan politikasına hizmet etmektedir. Öğle namazını kıldıktan sonra veya yatsı namazını kıldıktan sonra bunu yapmış olması yaptığı işi temize çıkarmıyor. Namazın senin cehenneme girmemek için kıldığın dört rekat ibadetti. Ama Rabbin sana namaz kıl dediği gibi bu çocuğu peygamberin ümmeti olmanın şerefini taşıyacak bir mantıkla yetiştir diye de nasihat etmişti, emretmişti Allah.